Yep. Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün Almanya'daki Bayreuth'taki on beşinci günümüz ve son günümüz. Yarın sabah saat yedide Almanya'dan ayrılıyoruz. Artık memlekete dönüyoruz. Yetti gari zaten. Çok özledim <laughs> herkesi ve memleketimizi, Türkiye'mizi. Ee, öncelikle bazı hazırlıklar yapmak lazım. Ee, bütün eşyalarımızı, her şeyimizi toplayacağız, paketleyeceğiz. Bu birinci büyük görevimiz. İkincisi biraz sonra bu bölgenin hükümet başkanına ufak bir flash mob yapacağız. Vedalaşacağız ve uyuyacağız. Çünkü sabah saat altı buçukta yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yere doğru gidiyorum. Ee, Almanya sakin. Aha. Güzel. Ve de yanına sandviç aldık mı? Evet, sandviçlerimizi aldık. Ee, sabah kahvaltısına geç kaldım. Çünkü gece geç yattım. Ee, şimdi gidip bir şeyler atıştıracağım. Daha sonra bütün koroyu uyandırma görevim var. Çünkü hepsi uyuyorlar şu an. En zor görev. Evet, çalışmaya biraz ara verdik. Şimdi e, idari başkanını ziyarete gideceğiz. Hediyeyi de ben vereceğim. Evet, bu arkada gördüğünüz bina e, Bayreuth'un yönetim binası. Şimdi buraya geldik. <clears throat> Burada bir flash mob çalışması oluyor. E, bizim koromuz da buna katılıyor. E, biraz sonra iki şarkı söyleyecekler. E, ve governor, yani buranın valisi, e, izleyecek diye mi dedi? Şu an pencereden bakıyormuş sadece. Belki <laughs> utangaçlığını yener gelir. Evet, ortam böyle. <laughs> Evet, şimdi e, bize organizasyon gördüğünüz gibi dondurma ısmarlıyor. Dondurmamızı yedikten sonra ben artık çalışmak durumundayım. E, ama çözeceğiz inşallah, bakalım.
Tamam hocam. Tamam. Tamam hocam.
Git git. Sen gidersin.
Tamam. Tamam hocam.
Evet, şimdi dondurma yiyeceğiz. Ama biraz çocuk çocuk var, kalabalık.
Bravo! Aralıksız çanlar çalıyordu. For whom to bell tolls. Evet, müzik dükkanına doğru yolculuğumuz başladı şu an.
Bay, Bayreuth için imsak vakti.
<laughs> İftar vakti.
İftar vakti.
<laughs> Bayreuth için iftar vakti.
Bayreuth için öğle vakti.
Ding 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 ding. Siz biliyor musunuz Gökhan'a neler oldu? Adam üzüldü, hasta oldu.
Üzülmedim.
Hastanelerde yattı.
Sinirden, sinirden.
Hemşirelerle akraba oldu artık. <laughs> Yat kalk hastanede.
Evet, artık Almanya'da da bir eviniz var.
Hastanede yat kalk.
Sevgili Türk arkadaşlarım. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Yani Gökhan ne yazık ki grip oldu ve biraz e, bizi korkuttu.
İyi ki de olmuş ama. <laughs> Falan.
<laughs> Üzdü ama hayatının aşkını hastanede buldu.
İyiyim iyiyim. Çok şükür.
İyi, evet. Şu an daha iyi.
Şimdi antibiyotik içeceğim bak. Antibiyotik zamanı.
Kaçırma antibiyotiğini bakalım. Saat on iki yirmi dört.
Tam.
Bu arada yüz seksen metre kaldı.
Buçukta içeceğim.
Şimdi müzik dükkanı bulmak üzereyiz diye tahmin ediyorum. Hala bulamadık. E, yaklaşık altı yüz metredir yürüyoruz bakalım. Evet, Notnagel e, Müzik Center'a varmış durumdayız. Bakalım burada neler var. E, sen ne arıyorsun?
Metot, trombon, piyano.
Ne metodu? Trombon mu? Evet, müzik dükkanında gezimiz devam ediyor. Arkadaşlar notalara bakıyor, enstrümanlara bakıyorlar, klavye çalıyorlar, mızıka çalıyorlar, eğleniyorlar, diyapazon alıyorlar falan filan. Ben de onlarla geziyorum. Ama ben de davul çaldım biraz önce. <laughs> Evet, bu gençlerle alışveriş yapmak da çok zor. Hala çıkamadılar. Ee, <clears throat> pek iç açıcı bir müzik shop değil. Müzik dükkanı değil açıkçası. Çünkü hiçbir şey yok. Özellikle davul namına sıfır. O yüzden şimdi ben artık otele dönüp çalışmalarımı yapacağım. İşler yoğun. Karadeniz.
Ya.
Neresinden?
Baş kesin yapacak yer bulamadınız mı kardeşim? He?
E, yok, biz bu şey için geldik ya. Festival Künstler Bayreuth var ya.
He, bak orada var fast şeyleri var orada.
Cüngen. Aa, biz onun için geldik. Niye güzel ya Bayreuth? Sakin, sessiz. Evet, alışveriş güzeldir ama bitmez. O yüzden grubun bir kısmını orada bıraktık.
Evet.
Ve işlerimizi halletmek üzere ki benim işlerim var, arkadaşların ne işi var bilmiyorum ama şimdi dönüyoruz.
Evet. Evet. Önemli insanlarla önemli konuşmalarımız olacak.
Evet, şu an e, çalışma alanımıza geri döndük. Ben artık son toparlamaları yapıyorum. Ondan sonra da e, biraz alışveriş yapmaya giderim. iki üç saat sonra. Ve ertesi günde yola çıkacağız çünkü. İşler yoğun. Evet. <coughs> Reşat kızlarla gitti. Devran. Devran. Heh. Gel.
Evet.
Şimdi. Hayır, bizim burada bir sürü eşyamız var biliyorsun.
Evet.
Onları almamız lazım.
Evet.
Hadi gel gidelim alalım.
Ve şimdi gidiyoruz.
Gel. Gel bana yardım et. Gel.
Görüşmek üzere.
Gel. Bu çocuk başımıza vlogger oldu.
Evet.
Ne bakırsan.
Ee, siz şeye gidecek misiniz A V M'ye?
Yetim yetim.
Gideyim diyorum ben ama.
Ne zaman?
İşte şimdi bir şeyler alacağız. Şurada rolaplar malaplar bayraklar var. Onları buraya yığarım.
Tamam.
Sonra gideriz. Özleyeceğim mi burayı Mahir? on beş gündür buradayız.
Burayı özleyeceğim.
Ha?
Yani insan kaldı bir, bir, bir buçuk aydır biz, yani buçuk ay, otuz gün, on beş gün, ya bu on beş gündür biz buradayız. Derken ya kafayı yedim ben. Geldiğimden beri bu, şu güne kadar Türkçeden Türkçe'ye, Türkçeden Azerice, Azerice'den Türkçe'ye çeviri yapıyorum. Ben bittim bittim.
Daha gençsin oğlum, bu yaşta kafam bitermiş.
Bilmiyorum.
Şimdi burada kalan son eşyalarımızı da aldık.
Evet.
Ve gurbetçiliğimiz bitiyor artık.
Evet.
Artık memlekete dönüyoruz.
Evet.
Mutlu musun Bakü'ye döneceğine?
Mutluyum. Bakü, Bakü değil de İstanbul'a gideceğim, ona mutluyum.
Ha, önce İstanbul'a gideceksin, sen sonra Bakü'ye gideceksin.
Evet. Ama Ankara'yı izliyorum.
Hadi bakalım. <laughs>
Ankara'm, canım Ankara'm. Bunların hepsi böyle galiba.
Evet.
Evet.
İşlerimizi bitirdik. Muhteşem üçlü yine yola çıktık.
Girdik. Yürüyorum.
Son alışverişlerimizi yapmaya karar verdik. Ve bu artık macerayı bitireceğiz.
Evet.
Bayreuth bizim için bitmiştir. Daha da gelmem.
Bayreuth'u da fethettik.
Çiçekli yollar aman aman, Bayruth'un etrafı çiçekli yollar.
O geçen yıl biz Magdeburg'da olduğumuz
Evet, ne mi oldu? Alışverişlerimizi yaptık ve Mahir'le balık yiyoruz.
bakıyoruz.
Bana balık ısmarladı sağ olsun.
Güzel bak.
Üstü, üstünde emeğim çokmuş.
Evet.
Ee, o yüzden böyle bir kıyak yaptı bana.
Evet. Tüm bloggerlara, Volkan abinin bloggerları tarafından bir hediye olarak.
İzleyin. İzleyin. İzleyin bizi. <laughs> Hadi afiyet olsun. Evet. Son günümüz de böyle geçti. Yarın sabah saat altı buçukta yola çıkacağız. Bu gece eşyalarımın hepsini şarja takmak zorundayım. Çünkü burada genelde şarja takmadım. Evet arkadaşlar, on altı günlük Bayreuth macerası sona eriyor. Bayreuth'la Bayburt'u kardeş şehir yapmaya karar verdim. Hoşçakalın.